Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü geometri konumuz dokuzuncu sınıfların ve T Y T'nin en çok çıkan konularından e, üçgende açı ve açı kenar bağıntılarıyla alakalı. Kısaca konu anlatımı yapacağız. Daha sonra da e, açı kenar bağıntılarıyla alakalı birkaç tane yine Pandül Yayınları'nın akıllı defterinden sorular çözeceğiz. Şimdi öncelikle başlayalım şöyle kısaca. E, üçgende açı zaten hepimizin bildiği genel kurallarla başlıyor. Nedir o genel kurallar? Herhangi bir üçgen için geçerli bu kuralların tamamı. Birincisi ne diyor? İç açılar toplamı yüz seksen derecedir. Yani X, Y ve Z'nin toplamı yüz seksen derece olacak. Dış açılar toplamı ise üç yüz altmış derecedir. Ki gelecek yıl bunu daha fazla göreceksiniz. Özellikle onuncu sınıflarda söyledik. Bütün çokgenlerin dış açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. Dış açı dediğimiz bakın, e, Y'nin bütünleyeni A açısı, Z'nin bütünleyeni B açısı ve X'in bütünleyeni C açısı. Bunlar dış açılar. Bunların toplamı da üç yüz altmış derece olacak. Ve bizim yine en fazla kullanacağımız üçüncü kural iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan, yani mesela X artı Y B'ye eşittir diyor. Dış açı eşittir. X artı Y'nin toplamı B, yani kendisine komşu olmayan üçüncü açının dış açısına eşit olacak arkadaşlar. Bu da yine en fazla kullandığımız. Tabi burada üç tane ayrı ayrı kural var. Bize soruda hangisi lazımsa onu kullanacağız. Bu bütün üçgenler için genel kurallar. Ee, peki gelelim bunun haricinde özellikle ne var? İkizkenar üçgenlerde taban açıları birbirine eşittir diyor. Bakın bu bir ikizkenar üçgen. A B kenarı A C kenarına eşit verilmiş. Bunlar eşitliği gösteriyor. Ve taban açıları da B ve C açıları birbirine eşit olacak. B açısının ölçüsü eşittir C açısının ölçüsüne diyoruz. Taban açıları dediğimiz budur. Peki geldik eşkenar üçgende bu durum nasıl? Eşkenar üçgende biliyorsunuz bütün kenarlar ve bütün açılar birbirine eşit. Üç kenarın üçü de birbirine eşit. Üç açı da birbirine eşit. E, açılar toplamı yüz seksen olduğuna göre iç açılar toplamı her biri altmışar derece olacak eşkenar üçgen için arkadaşlar. Peki iki tane burada özellikle kullandığımız kural var. Bunları daha sonra tekrar, e, zamanı geldiğinde anlatacağız. Ama şimdi özellikle açı sorularıyla alakalı karşımıza çıkarsa diye kısaca anlatalım. Birincisi Yaki kuralı dediğimiz, yani yükseklik, açıortay, kenarortay ve ikizkenar üçgenden oluşan bir kural. Şöyle diyor kural: bir üçgende yükseklik, açıortay, kenarortay ve ikizkenar üçgen özelliklerinden herhangi ikisi varsa diğer ikisi de her zaman vardır. Mesela şöyle söyleyelim. Soruda bize açı ortayı ve yüksekliği vermiş. Soruda böyle bir soru oluşturmuş. O zaman ben hemen diyorum ki demek ki bu üçgende aynı zamanda bu doğru, yani mesela şöyle H dersek A H doğrusu hem kenar ortaydır hem de bu A B C üçgeni ikiz kenar üçgendir diyoruz. İşte bu ikisi herhangi ikisi verildiğinde, yani ikiz kenarlığı verebilir, açıortayı verebilir. O zaman ben hem yüksekliği hem de kenar ortayı kendim bulurum. Hangi ikisini verdiğinin bir önemi yok. Eğer ki herhangi ikisi varsa diğer ikisi de her zaman vardır diyoruz. Ve geldik muhteşem üçlüye. Muhteşem üçlü bir dik açıdan. Bakın bunun kuralı ne? Bir dik açıdan ne inecekmiş? Kenar ortay inerse. Dik açıdan kenar ortay. Şura, şurada bir yanlışlık var. Dikkat edelim. Buranın dik olmasına gerek yok arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Şöyle bir söyleyelim. Dik olmasına gerek yok diyoruz. Ee, bizim için önemli olan nedir? Doğrunun indiği açı. A açısı dik açı olsun birincisi. İkincisi de e, bu doğrumuz A D doğrumuz kenar ortay olsun. Eğer ki bu iki kuralı, dik açı ve kenar ortay kurallarını sağlıyorsa diyor, e, çizilmişse kenar ortayın uzunluğu, yani A D doğrusunun uzunluğu parçaların uzunluklarına eşit olur. Muhteşem üçlü olmasının sebebi bakın bir, iki ve üç. Üçü de birbirine eşit olacak. İşte bu da muhteşem üçlü olarak isimlendiriliyor. Bunlar dediğim gibi üçgende açıda kullanılan kurallar. Daha sonra bunları tekrar e, ilerleyen zamanlarda anlatacağız. Peki gelelim açı kenar bağıntılarına. Açı kenar bağıntılar da yine bizim açılarla alakalı ikinci konumuz. Burada iki temel kural var. Birincisi, bir üçgende büyük açının karşısında büyük kenar bulunur. Dolayısıyla yazmaya lüzum yok. Ne olur? Küçük açının karşısında da küçük kenar bulunur. Mesela diyelim ki bakın bir A B C üçgeni çizdik burada. Dedik ki açıları A B C olsun. Kenarları da X, Y, Z olsun. Mesela diyoruz. Bakın bu soruya verildiğine göre kullanacak. A açısı büyüktür B açısı, o da büyüktür C açısı ise. A açısı büyüktür B'den, o da büyüktür C'den ise o zaman A'nın gördüğü kenar en büyük kenar olacak. Sonra B açısı var. B'nin gördüğü kenar ikinci açı olacak. Ve en son en küçük açının, yani C'nin gördüğü kenar en küçük kenar olacak. Sıralaması bu şekilde olur. Önemli hatırlatma, aslında basit mantık ama söyleyelim yine de. Dik üçgende en uzun kenar hipotenüs olur her zaman. Niye? Dik üçgen olduğuna göre demek ki açılardan biri doksan derece.
E bir üçgende doksan derecelik bir açı varsa ondan daha büyük bir açı olma ihtimali var mı? Yok. Çünkü toplamları yüz seksen olması lazım. O zaman en uzun kenarda yine hipotenüs olur. Aynı zamanda geniş açılı üçgenlerde de, yani açı, bir açısının ölçüsü doksandan büyükse bir üçgenin, e, diğer açıları mecbur doksandan küçük olacağı için o zaman geniş açılı üçgende en uzun kenar geniş açının gördüğü kenardır diyoruz. Burada dediğim gibi bu e, ilk açı kenar bağıntısı kuralımız. Büyük açının karşısında büyük kenar. Tamam, bunu anladık. Şimdi geldik ikincisine. İkinci kuralımız da şudur. Bu da kenarlarla alakalı sadece. Herhangi bir kenar uzunluğu. Herhangi bir kenar uzunluğu diğer iki kenarın farkından büyük, toplamından küçüktür diyor. Bu ne demek? Bunu da söyleyelim. Yani mesela biz burada Z kenarını almışız. Diyorum ki Z kenarını düşündüğümde bu ikisinin farkından büyük. Niye mutlak değer içine koyduk? Dedik ki büyükten küçük çıkarılır. Yani negatif olmasın diye. Yoksa biz bunu hep büyükten küçüğü çıkarttığımız sürece mutlak değere ihtiyaç yok. Toplamlarından da küçük olmak zorunda. Bu aynı zamanda üçgen çizme kuralıdır. Bu kuralı sağlamayan sayılar üçgen oluşturmazlar diyoruz. Dediğim gibi bunlar önemli bizim için. Ee, özellikle bunları kullanacağız. Peki sorulara geçelim şimdi. Ne ile alakalı? Pandül Yayınları'nın akıllı defterinden e, dokuzuncu sınıf e, akıllı defterindeki sorular bunlar. Konu açı kenar bağıntıları. Bakalım ilk sorumuz şöyle diyor. E, bir, iki, iki tane üçgen vermiş daha doğrusu, öyle söyleyelim. Bu üçgenlerde en uzun kenar hangisidir diye soruyor. Şimdi öncelikle A B D üçgenine bakarsak şu üçgene. E bu üçgen dik üçgen. Ne demiştik? Dik üçgenlerde en uzun kenar hipotenüstür. Yani doksan derecenin gördüğüdür. O zaman bu üçgen için en uzun kenar B D kenarıdır. Güzel. Peki şimdi alttaki üçgene geçiyorum. Alttaki üçgende altmış ve seksen dereceler verilmiş. O zaman toplamı yüz kırk yapar. Buraya da kırk derece kalır. E bu üçgende en uzun kenar en büyük açının gördüğü kenardır. Yani seksenin gördüğü kenar yine bu üçgende de en uzun kenar B D kenarıdır. Demek ki bu iki üçgen sisteminde toplamında da en uzun kenarımız hangisi olması gerekiyor? B D kenarı olması gerekiyor. Şimdi özellikle birden fazla üçgenin olduğu sistemler için söylüyorum. Şimdi ikinci soru için söyleyeceğim özellikle. Dikkat edelim. Her zaman en uzun kenar en büyük açının karşısındaki kenar değildir. Değildir. Bir daha söylüyorum, buna dikkat edelim. Baktım burada, ha dedim en büyüğü seksen. O zaman A C'dir demiyorum en uzun kenara. Ayrı ayrı bakın burada nasıl iki üçgende ayrı ayrı yaptık. Aynı şekilde burada da aynı şeyi yapacağız. Peki bakalım önce diğer verilmeyen açıları bulalım. seksen otuz dört olduğuna göre toplamı yüz on dört yapar. Demek ki burası altmış altı derece olacak. Peki bunu da bulalım.
Bu da yetmiş beş, otuz yedi, yüz on iki yapar. O zaman bu da altmış sekiz derece olacak. Bulduk. Şimdi iki üçgen için ayrı ayrı konuşalım. Birincisi A B C üçgenine baksam en uzun kenar seksen derecenin gördüğü A C kenarıdır. Evet, bakın en büyük açı seksen derece. O zaman en uzun kenar seksenin gördüğü A C'dir. Peki diğer üçgene geçelim şimdi. Yani A C D üçgenine geçelim. Burada en uzun kenarsa yetmiş beş derecenin gördüğü C D kenarıdır. En uzun kenar. Şimdi bakalım. Peki iki tane en uzun kenar bulduk. Hangisi daha uzun onu nereden bileceğiz? Onu da şöyle bakıyorum. Diyorum ki ben şimdi e, ben A C kenarını bu üçgen için en uzun kenar olarak buldum. Ama sonra diğer üçgene baktığımdaysa A C'den daha uzun bir kenar buldum. Çünkü burada A C'yi gören açı bu üçgen için konuşursak altmış sekiz derece. Ama altmış sekizden daha fazla daha büyük bir açı var. yetmiş beş derecelik bir açı var. Demek ki C D kenarı aslında A C kenarından daha uzun bu üçgen için. Hatta şöyle sıralamayı yaparsak bakın en uzun kenar C D'dir yukarıdaki üçgen için. Sonra büyüktür diyorum A C kenarından ve en son otuz yedinin gördüğü A D kenarı olacak. Bakın burada en uzun kenar A C'ydi ama burada dikkat ederseniz şurada A C'den daha uzun bir kenar bulduk. C D kenarı. Demek ki bizim en uzun kenarımız C D kenarı olacak arkadaşlar bu soru için. Peki geçtik üçüncü soruya. Üçüncü soruda yine verilmeyen <clears throat> açılar var. Önce onları bulalım, sonra sıralamayı yapalım. Peki bakalım. doksan beş, otuz, yüz yirmi beş derece. O zaman buraya yüz seksen olması için elli beş derecelik açı gerekiyor. E, o zaman burası elli beş ise şurası yine yüz yirmi beş derece ve şu açıda şöyle yazalım. E, yüz altmış ne kalır? yirmi derece kalacak. Yine iki üçgen için ayrı ayrı bakarsak mesela A B D üçgeni için öncelikle şu üçgen için bakalım. En uzun kenar doksan beşin gördüğü D kenarıdır. Peki sonra elli beşin gördüğü C kenarı var. Sonra da otuzun gördüğü A kenarı var. Buradaki sıralama bu şekilde. Peki e, diğer üçgene bakarsak, yani A D C üçgenine bakarsak, burada en uzun kenar B kenarı, sonra E kenarı otuz beşin gördüğü ve en sonda yirminin gördüğü D kenarı olacak. Bakın dikkat edin. Ee, bir yandaki üçgende, yandaki üçgende, şu üçgende en büyük olan D kenarı bu üçgende en küçük. Yani demek ki buradaki bütün kenarlar buradan daha büyük olacak. O zaman bunları birleştirirsek demek ki en büyük B, sonra E, sonra D. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Sonra C ve sonra A şeklinde olacak sıralamamız. Dediğim gibi bir daha söylüyorum. Birden fazla üçgenin olduğu sorularda bütün üçgenler için ayrı ayrı teker teker bakmak zorundayız ki hataya düşmeyelim bu konuda. Peki e, devam edelim. Geçiyoruz e, bir sonraki sorumuza. Dördüncü soru. Şimdi bunlar da artık kenarlarla alakalı. En temel kural. Kenarlarla alakalı en temel kural. Bir kenar diğer iki kenarın farkından büyük, toplamından küçük olacak. Peki bakalım. Demek ki x yedi eksi dörtten büyük olacak. yedi artı dörtten küçük olacak. Yani üç ile on bir arasında olacak. O zaman en küçük tam sayı değeri şöyle yazarsak üç ile on bir arasındaki en küçük tam sayı değeri dörttür. En büyük tam sayı değeri, soru bunları soruyor. O da on olacak en büyük tam sayı değeri de. Bu sınırları alamaz. Dikkat edelim. Bunlardan küçük veya büyük olacak şekilde alıyoruz. Peki geçtik bir sonraki sorumuza. Yine e, bir üçgen vermiş. X yedi on. C açısının ölçüsü B açısının ölçüsünden büyüktür demiş. Bakın buna biz bu sorularda ekstra bilgi diyoruz. Ekstra bilgiden kasıt ekstra işlem yapmak demektir. X'in kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi öncelikle temel kuralı biliyoruz. Bunu her zaman yazacağız. Bütün sorularda bakın temel kuralı yazacağız. Nedir o? X on eksi yediden büyük, on artı yediden küçüktür. Bunu her zaman yazıyorum. Yani üçten büyük, on yediden küçüktür. Şimdi bu benim temel kuralım. Bunu bu sorularda tamamen kullanacağız. Peki şimdi ekstra bilgiyi kullanalım. C açısı B açısından büyükmüş. C açısı B açısından büyükmüş. Yani bu şu demek mi? B, C'nin gördüğü kenar olan X, B'nin gördüğü kenar olan yediden büyük olması gerekir. Bundan dolayı bakın X büyüktür yediden. İşte bu da ekstra bilgiden bulduğum sonuç. Şimdi ikisini birleştiriyorum. Normalde X üçten büyük on yediden küçüktü. Ama bununla birlikte artık Bu ikisini şöyle birleştirirsek demek ki x yediden büyük, on yediden de küçük olacak. Kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Buradakiler sekizden dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı olacak. Toplam dokuz tane dokuz tane tam sayı değeri vardır diyeceğiz. Bunlar da bu şekilde çözülüyor arkadaşlar. Ekstra bilgi verdiğinde hem temel kuralımızı hem de ekstra kuralımızı